Oo yo yo yo, kamera mı? Bazı şeylere başlamak için gerçekten çok geç. Ama neyse, biz hikayemize devam edelim. Bugünkü hikayemizde Mustafa Işık'ın köyüne gidip orada kalacağız ve sabah diğer arkadaşlarımızla beraber kahvaltı yapacağız. Öyle işte.
Dışarıda hayat var, biraz eğlence lazım. Dostlarının hepsi bir alo uzakta. Ara hadi durma, biraz eğlence lazım. Enerji enerji, azıcık da sinerji. Dışarıda hayat var, biraz eğlence lazım. Dostlarının hepsi bir alo uzakta. Ara hadi durma, biraz eğlence lazım. Kuma uzansak, keyif çıkarsak güzel olurdu biraz da yansak. Olmasın kaygı, hayat hep aynı. Değiştirsen de biraz pozitif bak. Kuma uzansak, keyif çıkarsak güzel olurdu biraz da yansak. Olmasın kaygı, hayat hep aynı. Değiştirsen de biraz pozitif bak.
Bak şu çatlak. Bir 4-5 tanesi daha çatlak edi. Ha şu.
O çok rengi çok güzel değil mi bu arada?
Bunlar da Mustafa Işıklar'ın civcivleri.
Oha yakışıklı lan bu şimdi.
Bunlar büyümüşler. Bir sürü var. Bakayım.
Baksana karizmaya. <laughs> Ben de o.
Kafasını görseydik iyiydi. Buraya bak lan.
Çok karizma değil mi lan? Çok karizmatik değil mi?
Çok karizmatik Ömer.
Aynen öyle.
Evet. Bunların hepsi senin mi Mustafa?
Evet.
Sen mi onlarınsın yoksa? Cü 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 cü.
Kirleşmiş minnetler.
Bunların hepsini Mustafa kuluçka makinesinde yapıyor arkadaşlar.
Ben sana ya, ben bana ya, efendim.
Yani böyle. Reklam gibi olmasın bunda.
Oğlum o ses. Ana!
Kim?
Gelin de göstereyim.
Ne olmuş?
Ne yaptığını göstereyim.
Aynen döveceğim ya.
Geliyoruz hadi.
Samimi söylüyorum.
Ne oldu lan?
Dövmüş ya.
Ne olmuş?
Ölmüş mü lan o?
İşkence etmiş lan hayvan.
Ölmek üzere.
Bu mu yapmış onu?
Ha, şunların
Niye?
Terbiyesiz ya.
annesi.
Şu ne?
Şunlar büyük. Başka bir cücük. Bunları dövmüş işte böyle.
Mustafa'nın elindeki şunların annesi oluyor. Şu civcivi dövmüş.
Fantezi peşinde lan bu.
Bak hele. Ya oğlum bir tane civcivin sesi çok sert geliyordu.
Terbiyesiz ya. <laughs>
Buymuş işte.
Dövmüş mü?
Dövmüş ya. Bu yapmış abisi.
Dövmüş ya. Sıkıştırmış. Onu aşağı götüreyim de nenem gelin bu zaten.
Terbiyesiz ya. Sen artık kesilme vaktin geldi.
Ay korktum ya.
<laughs>
Attı mı? Isırdı mı?
Yok lan ısınmadı.
Artık onun yahni olma vakti geldi arkadaşlar.
Anne ha.
Lan! Evet, bunlar da Mustafa'nın ne o? Keçileri, tekeleri ya.
Çok güzel ya hayvan. Ay şuna baksana.
Onlar
Bir de beni de al bari.
Niye netlemedi bu? Bir dakika deniyorum.
Ya işte gel ben kameralar oğlum.
Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, bunlar tarhana şimdi. Maraşlı olanlar beğendi.
Bak ya amuda kalın mı kardeşim?
Çek bakayım
Bilmeyenler de
Amuda kalın mı?
dördüncüsü şöyle.
Yürüyeyim mi şöyle bir amuda kalın?
şey diyor, bu ne ya falan diyor.
Sonra tavan yapayım mı sonra? Sana bakıyor böyle.
Çek bakayım.
Bunlar da bulgur. Biz akşam
Tamam hadi.
Bakın.
tam da burada yatacağız.
Bak Elif abi sensin ha.
Bakın öyle.
Tam da burada.
Ney?
Bakın öyle.
Onun avradını, yoksa bir vlogger mu olduk lan? Neyse tamam. Kapatıyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Ele rahatını bozacak ama.
Selamünaleyküm.
Nereye kapatsın? <laughs> Ya şu ortama bakar mısınız arkadaşlar?
Çok ayarlı. Sensörle ayarlı. Gren dediğin ne biliyor musun? Ben gözem.
Getir hele bakayım.
FBI.
Türk polisleri alana giremiyor. Türk polisleri FBI ajanlarının güvenliğini sağlıyor. Onlar 20'şer metre öteden etrafı çember yaparak. Türk polisleri giremiyor.
Helal lan.
Antik Roma'nın üstüne kurulmuş. Kleopatra kapısı, Kleopatra'nın şehre girdiği kapı şu an şehrin göbeğinde. Ondan sonrası toprakla kapatılmış.
Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de
Evet Mustafa Bey, damdaki geceniz nasıldı?
Benim 4 yıldır köyde yaşıyorum. İkinci damda yatışım. İlkinde çok acı bir tecrübem olmuştu. Akrep arkadaş 8 yerinden sokmuştu. Bunda bir şey olmadı. Her tarafımıza Ayetel Kürsi'yi okuduk, üfürdük. İyi oldu. Arkadaşlarla beraber. Ben üşüdüm. Onlar terlemiş. Değişik. Öyle bir şey oldu.
Ömer, akrebin korkusundan hiç uyuyamamışsın.
Yok, korkudan değil. O <laughs> alışık diyelim ben buralara ondan. Tabii yok, korkudan değil yani.
Sen?
Sıcaktı.
Terledik hep beraber.
Sıcaktı.
Hakkı Kemal hocası bu.
<laughs> Ama iyi sıcaktı yani.
Hakkı korku Kemal hocası.
Benim hala sırtım ıslak ya. <laughs> Hadi bakalım o zaman.
Yatakları götüreyim madem ben.
Tamam hadi.
Tamam.
Hadi. Ben de yine uyuyorum bu arada.
yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü?
Hey hey, günaydın çocuklar.
Evet, dün bir tane vardı, şimdi kaç? 4 tane mi var? 5 tane.
4 tane. Şöyle çıkmak üzere.
Kaç çıkmak üzere? Şuranda bir tane daha çıkmak üzere.
Şunlarda da çatlak var mı bilmiyorum ama bunları da şöyle ortaya toplayayım ben. Şunu da ver.
Boşaltmıyor mu?
Ne?
Gelmek üzeresin. Tamam.
Ne oldu?
Çok güzel.
Ne oldu?
Tamam sıyırsın ya.
Sağa dön dayı. Ede sen de boş durma, şunları topla, dökülüyor sağa sola.
Bu da mekan sahibi. <laughs> Bizi çalıştırmaya getirmiş arkadaşlar.
Yasak değil mi bu ya? Dikkat et, şey dalalım mı diye dala. Ne ki bu? Elini kopmasın mı?
Kramp yedik.
Ya Allah!
Ede oha Saat namazda kalktık biz daha iş yapıyoruz, ameliyat yapıyoruz şu an.
Mustafa.
Mal şey taşıyoruz. Keçileri yemliyoruz şu an. Daha çıktık.
Alın lan.
Aldım ben de.
Evet, yeni karakter açıldı.
<laughs>
Çakıl.
Gel. Gel.
Maşallah. Allah'ım daha çok versin.
İyi çalışıyorsunuz ha.
Evet.
Evet. Aleykümselam.
Ya biz bunu niye aldık ya? Allah aşkına.
Koşma, koşuk.
Evet, bilmem lazım.
Mesnevi.
Onu değiştir. Gazel, hani gazelin şeyi, Türü.
Gazel.
Hani gazel şeyi, hani mesela
Şeyin şartları. Şart dedim onu. Tabii
Hele böyle çay ocağı gibi ortamlarda en çok yapılan şey.
Elle daha ne yapacaksın onu ya?
Kitap. Kurgu. Üzerine bir şey eklerken.
Not.
Hayır, üzerine bir şey eklerken.
Kalem. Kağıdı.
Tamam, kalem.
Ha. Bir Rüzgar.
Bulut.
Lan yok oğlum ya.
Ne yok öyle?
Esinti.
Geç geç geç.
Dağda yağmur yağınca dağdan ne olur yani? Aşağı
Heyelan sel.
Heyelan taşkın.
Öküz sen
Neşeli insanlara ne denir?
Sempatik.
Sempatik, değiştir onu.
Samimi.
Cıvık. Evet.
Gevşek.
Enerji enerji, azıcık da sinerji. Dışarıda hayat var, biraz eğlence lazım. Dostlarının hepsi bir alo uzakta. Ara hadi durma, biraz eğlence lazım. Enerji enerji, azıcık da sinerji. Dışarıda hayat var, biraz eğlence lazım.